Fakat ilerleyen dönemlerde gördük ki konu çok geniş. Çok çeşitli mantarlar var ve bu işin eğitimi pek verilmiyor. Dünyada üniversitelerde yeri yok. İşte seminerler, kurslar derken İsviçre Sağlık Bakanlığı'nın mantar uzmanı diplomasını aldım. Bu diplomayı alan insanlar ne yapıyorlar? İsviçre'de şöyle bir kural var beyler. İş parayla gördüğüm kadarıyla. İsviçre'de hiçbir kimse bir uzman sertifikası olmadan mantar satamıyor. Migros'ta da satamıyorsunuz. Halk pazarında da satamıyorsunuz. Bir uzmanın sizin mantarınızı teşhis edip raporlandırması gerekiyor. Zabıta gibi diyelim. Kolektif mutfaklarda sizin restoranınız var mesela. Ben topladım size mantar yedireceğim diyemiyorsunuz. İlla ki bizim bir imzamız lazım. Bu 50 seneden beri böyle. 55 seneden beri böyle. Sebep çok basit. Halk sağlığını korumak, zehirlenmeleri engellemek. Ve bu sistem yürürlüğe girdikten sonra İsviçre'de son 55 yıldan beri tek bir mantar zehirlenmesi yok. Zehirlenme olayını hemen size açıklayayım beyler. Çoğumuzun kafasında mantar zehirlenmesi eşittir ölüm diye bir şey var. Hayır, bu böyle değil. Biz mantarları zehirli zehirsiz diye ikiye ayırmıyoruz. Bir, öldüren mantarlar var. Bunların hepsi zehirli. Ondan sonra bir zehirler grubu var. Zehirliyorlar fakat öldürmüyorlar. O zaman mantar zehirlenmesi nedir? Beyler, mantar yedikten sonra oluşabilecek en ufak bir sindirim sorunu bile sizdeki ben zehirlenme sayıyorum. Ya hocam zehirli değilmiş, 3 gün ishal oldum derseniz hayır, siz zehirlendiniz. Mantar yedikten sonra hiçbir şey olmaması esas, tekrar alıyorum. Öldürenler, zehirliler, yenenler ve çeşitlenenlerle yenmeyenler. Yeni gelen söğüt ağaçları yer açacak. Böyle durup dururken öldürmüyorlar. Sağda gördüğünüz pek şey değil, net değil fotoğraf ama kırmızı mantarların altında cırcır böceği larvaları var. Bu mantar sadece cırcır böceklerine saldırır. Sol taraftaki mantar Pycnoporus fulgens sadece hastalıklı meşe ağaçlarının üstünde olur gibi. Ve parazit şekilde yaşayan mantarları maalesef insanoğlu üretemiyor. Aralarında yenenler ve ekonomik değeri olanlar var. Çürükçül mantarlar, bunlar doğada bulunan bütün ölü malzemeyi toprak haline getiriyorlar. Dünyadaki toprak oluşumunun %95'ini mantarlar sağlıyor.
Yeryüzünden mantarları kaldırırsanız karada yaşamın bir imkanı yok. Toprak oluşmuyor. Bir de bir orman düşünün. Düşen dallar, kozalaklar, yapraklar çürümüyor. Öyle üst üste birikiyorlar. Orman diye bir şey var olamıyor. Böylece karada yaşamın bir imkanı yok. Yani bu işi mantarlar yapıyor. Gözle görebildiğimiz ya da gözle göremediğimiz mantarlar. Onun için doğada yerleri çok büyük. Çürükçül mantarların pek çoğunu insanoğlu üretebiliyor. Çünkü ona gereken ölü malzemeyi koyuyorsunuz, yetiştirebiliyorsunuz. Üçüncü yaşam biçimi mantarların beyler, mikorizal diyoruz biz buna. Mantarlar yer altından çevredeki bitkilerle bir ilişkiye giriyorlar. Bu ilişkiden iki tarafta karlı çıkıyor. Böyle olunca biliyorsunuz ki bu sinek mantarı dediğimiz mantar sadece çam ağaçlarının altında oluyor. Onunla ilişkiye giriyor. Atıyorum sarı kız mantarı meşe altında oluyor. Hatta az daha da meşe gibi derler o mantara. Çünkü o ağaçla beraber yaşıyor. Mantar ağaca vitamin, mineral ve antibiyotikler yolluyor. Karşıda şeker, nişasta gibi maddeleri ondan alıyor. Mantarları yok ederseniz çevredeki bitki örtüsünün sağlığı tehlikeye giriyor. Ağaçları keserseniz mantar yok oluyor. Mantar da var. Mantarı iyi pişirirseniz, yerseniz hiçbir şey olmaz. Lezzetlidir de. Ya da mantarı kurutup tekrar işlerseniz yeniyor, hiçbir şey de olmuyor gibi geliyor. Bundan 10-20 yıl önce farkına vardık ki bu mantarı her sene yarım kilo tüketirseniz 5-6 ya da en fazla 7 yıl içinde açıklanamaz bir şekilde böbrekler iflas ediyor. Doktor da anlamıyor ne olduğunu. Şimdi Fethiye'de anlatıyorum, buna Ekşi Mehmet diyorlar orada. Ya diyorum bu Ekşi Mehmet'i kaldırın artık. Pazarlarda satıyorlar çünkü. Ya hocam ama diyor soğanla kavurunca çok güzel oluyor. Tamam güzel olduğunu ben de biliyorum da. Amca diyorum ailede böbrek durumu ne? Bizim bütün aile böbrekten gider diyor. Okay? Bunu özellikle gösteriyorum çünkü aynı mevsimde sizin buralarda çıkan kilosu en az 50 liraya satılan 100 liradan başlar kuzu göbeği mantarıyla uzaktan benziyor çakması. Bu beyin gibi kıvrımlı, bu peteksi peteksi yapıda. Ama dikkat ediniz, sizin buralarda bir sorun olmadığını biliyorum bu mantarla ilgili. Fakat Muğla ilimizde, Çanakkale ilimizde falan çok kazalar yaşanıyor bu mantarlarla. Aynı zamanda çıkıyorlar ve uzaktan benzeşiyorlar. Bunun kilosu 100 lira, 50 lira. Bu ölüm. Okey? Sonra bakmak isteyenler buradan bakabilirler arkadaşlar. Mantar nasıl toplanır diye bir ders varken ben tersten başlıyorum. Mantar nasıl toplanmaz? Bu fotoğrafları İstanbul Çamlıca'da çektik. Arkadaş mantar toplamış. Yani eve böyle bir şey götürsem kadın kafama geçirir o mantarları bir. Hiçbir uzman da bu mantar yığınının arasından zehirliyi zehirsizi size ayırt edemez arkadaşlar. Sonuçta toplarken bir yemek topluyoruz. Ve pislik içinde yemeklik bir şey toplamak hiçbirimize yakışmıyor diye düşünüyorum.
Arkadaşlar, mantarcılığımızda Türkiye'deki en büyük sorun naylon torba sorunu. Mantarlar naylon torba içine asla girmezler. Sepet. Bakınız, dünyanın en lezzetli mantarları bizde var dedim. O mantarları alın, naylon torbaya koyun, 3 saat kalsın, bozulsun, zehirler. Bozulan her gıda maddesi gibi mantarlar da bozuldukları zaman zehirlerler. Bozuk yumurta yemiyoruz. Bozulmuş balık, bozulmuş tavuk yemiyoruz. Fakat mantarlar, inanın bana, tavuktan da, yumurtadan da, süt ürünlerinden de çok çabuk bozulurlar. Özellikle naylon torbaya koyarsanız. Terleme yaparlar, fermentasyon yaparlar. İçindeki bütün bileşenler değişir, hastalıklı olursunuz. Türkiye'de yaşadığım zehirlenme vakalarının %80 kadarı İnebolu pazarından gelir. İstanbul Kasımpaşa'dadır bu pazar. Çünkü bozuk mantar. Aslında kanlıca satıyorlar adamlar. Mantar kendisi zehirli değil, bozulmuş olduğu için zehirler. Onun için tekrar tekrar hepinizden rica ediyorum, dikkatli olun. Elinde naylon torbayla gördüğüm adamı zaten mantardan sıfır bilgi olarak sınıfta çaktırıyoruz. Derse almıyoruz. Tek çare sepet. Kova da değil. Bakın, isteyen bir deney yapsın. Bir kova alın. Bir sürü mantar var. Yere yeme. Koyun içine. Bir odaya koyun. 2 saat sonra gelin, elinizi kovanın içine sokun, bakalım ne oluyor. Oda sıcaklığından 10-15 derece fazla ısı görürsünüz. Mantar çürümeye başlıyor. O kadar değerli mantarlarımız var dedim. Çok savaşıyorum. Kuzu göbeği mantarı Avrupa'ya ihraç ediyoruz. Kilosu 50-100 liradan sırf köylüden alınışı bunun. Adam naylon torbaya koyuyor, getiriyor. Güzelim mantarı 5 liralık hale sokuyor. Artı naylon torbanın içinde mantarın varsa eğer pisliği birbirine bulaşıyor. Temizlemesi bir daha imkansız. Düşünün, ben son alıcıyım. 300 lira vereceğim kilosuna. Çıtır çıtır kum çıkıyor kardeşim içinden. Almıyoruz o zaman. Mantarın değeri düşüyor. Sepet sepet sepet.